Basın lan mermiyi! He? Mermi sıkıntınız mı var? Ulan ben seni. Mevzi değiştiriyoruz. Hareket edin biraz hadi. Hadi. Sarın etraflarını. Hadi. Bana bakın siz orada. Yürüsenize lan. Öne çıkın. Necla. Necla'yı koruyun Seyfi. Ateşi kesmeyin. Ateşe devam. Necla'yı koruyun. Seyfi sen önden geç. Necla'yı koruyun. Hadi.
Tam zamanında. Şunlardan kurtulmam lazım Bakır.
Merak etme, tedarikli geldim.
Acele et. Acele et hadi.
Geri çekiliyor! Acele edin! Acele edin!
Hasan, Mahmut. Atı serbest. Karavana atmayın.
Komutanım. Hoca koş hoca.
Dayan koçum, dayan aslanım.
Lanet kadın. Lanet kadın. Hasan, telsizle bizimkilere haber verin. Yaralılarla ilgilenin. İkiniz de burada kalın.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım nereye?
yüz yetmiş yediden yüz seksen ikiye. Sesimi duyan var mı? Hemen boğazımda çatışma var. Bas ula bas. Hadi koçum. Dayan aslanım, dayan bunu. Mahkum aracını basmışlar. yüz yetmiş yediden yüz seksen ikiye. Acele edin, çatışma var. Koş ulan. Hoca. Sarı Hoca. Ne öyle? Osman komutan. Gidiyor. Dayan koçum. Burada yap. Lan Mahmut lan. Uyutma.
Necla gidiyoruz.
Hayır. İki adamı benle bırak. Siz gidin.
Sen ne diyorsun Necla?
Şu yüzümün haline bak Bakır. Görülecek bir hesabım var. Siz gidin.
Seyfi! Feyza, Fırat! Siz kalın, çekiliyoruz.
Gel bakalım Allah'ın cezası. Gel. Hevaler. Gelin benimle.